De şu anda yaşadıklarımızla aslında her şeyi stres yaparak, sosyal medyada bol bol kalıp karaciğerimizi yoruyoruz. Çünkü stres genelde karaciğerde toplanır. Ve yani yakın organlarda, özellikle mide boşluğu kısmında toplanır. Çünkü bütün gücümüz oralarda, enerjimizin ilk çıkış kaynağı oralar. O yüzden size içimizdeki çiğ gücü, yani içimizde dolaşan enerjinin tertemiz akabilmesi, çakralarımızın blokajlarından kurtulabilmemiz için gereken önemli bir karaciğer şifalandırma hareketi göstermek istiyorum. Birlikte yapalım mı? İçimizdeki çiğ gücünü harekete geçirip şöyle ki karaciğerimiz için ilk önce derin bir nefes alıyoruz. Ta kafamıza kadar alıyoruz ve geri veriyoruz. Sonra bu sefer nefesimizi daha yukarıya doğru alıyoruz ve tuttuğumuz nefesimizi sola doğru yatarak geri veriyoruz. Bir daha yapalım. Aldık baş bölgemizi. Bunun önemi şu. Aslına bakarsanız bazı içsel kelimeler ve sesler bizim o stresten kurtulmamız için çok önemli. Şşş dediğimiz şey de aslına bakarsanız negatif enerjinin atımıyla ilgili. Tekrar yapalım isterseniz. Şöyle yapıyoruz ve ellerimizi havaya doğru atıyoruz ve o sırada oksijeni alıp depoluyoruz. Sonra da sola doğru yat. Tamamen boşalt. Sürekli yaparsanız çok çok iyi geleceğini düşünüyorum. Sevgilerimle.